Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilgesu. Bugün sizlerle birlikte e, video çekeceğim. E, şey arkadaşlar, bu arada size bir sürprizim var. Annem burada. Anne, bir şeyler diyecek mi?
Merhaba.
Video çek. Başka neler diyeceksin kanalımıza?
Yanımıza ve ne?
Kadar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Saklambaç tabii ki de. Ee, arkadaşlar e, kaç kişi olsaydı e, şey yapacaktım. Onlarla oynayacaktım ama bugün dışarı çıkabilirim. Ee, belki hava güzel olur öğleden sonra. Arkadaşlar bu arada e, bekleyin. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyor videomuz. Ee, anne bugün e, oyun oynayacağız. Ne oynamak istersin?
E, bugün <clears throat> ne oynamak isterim? İp atlayalım mı?
E, anne e, ipim olmadığı için evde oynayacağım ilk önce. Sonra da e, şeyde oynayacağım. Dışarıda baş, başka bir şeyler oynayacağım. Arkadaşımla. Başka ne istersin?
İstersen arkadaşlarına şapşik tavşanla kuzuyu gösterebilirim.
Olmaz. Göstermem. E, başka bir şey oynayabiliriz.
Ne mesela?
Yani saklambaç tarzı veya yerden yüksek voleybol oynayacağım ben ama.
Olabilir.
Arkadaşım Cemre ile sen de olacaksın videoda. Ee, şey olacak. Şey voleybol oynayacağız birlikte. Seni bir yere koyacağım. Ee, şey olacağız işte, oynayacağız. Ee, sen istersen birazcık daha konuş. Ee, ben de işte ne oynayacağımızı karar vereyim. Konuş, sana bırakıyorum.
Acaba Bilgesu ne oyun oynayacak merakla bekliyorum. Ee, sürpriz herhalde. Siz de merakla bekleyin bence.
Buldum.
Evet.
Onu dışarıda açıklamak istiyorum ama.
Tamam.
E, bugün özel bir video çektim. Annemle ve ben. E, daha sonra kuşumla beni çekebilirim. Sonra işte başkacığıma şey yapabilirim. E, arkadaşımla ben YouTube'a ekleyebilirim. Babamla ben YouTube'a ekleyebilirim.
Arkadaşlar tekrar video duracak. Arkadaşlarım devam ediyoruz. Başka e, anne bir de e, oyundan sonra böyle bir mola vereceğiz. Yani mola derken böyle mola vereceğiz. O da konuşmayla şey olacak. İstersen bir arkadaşım daha ekleyebilirim. Yani Eylül'ü ekleyebilirim. Kimi istersin eklemem için?
Ee, Cemre.
E, ama bir şey diyeceğim. Cemre e, WhatsApp'ımda olmadığı için e, şey işte e, onu ekleyemem. E, ve ayrıca e, Eylül'e eklemek isteyebilirim. Yani Eylül'e ekleyeyim mi?
Tamam. Olur, Eylül'e ekliyorum.
Tamam. Hemen bekleyin arkadaşlarım. Arkadaşlar Eylül'ü aradım açmıyor. O yüzden annemle devam ede- edeceğim. Ee, sonra işte değil mi? Ee, akşam da bir e, video çekebilirim yani ama çekmeyebilirim. Arkadaşlar bugünkü videomuz yani e, şimdi ne oyun oynayalım? Saklambaç, tamam. Anne gel sen de beraber saklambaç oynayacağız. Bu, bu salonda e, anne ben seni buraya koyacağım. Bir dakika arkadaşlarım. Sizi şuraya koyayım. Seni şuraya koyayım anne. Anne şimdi ben saklanacağım. Sen de e, yirmi otuza kadar sayacaktın. Ama sırf bu salonda, sen de o sıra salonda saklanacaksın sadece. Ama ayağa kalkacaksın. Tamam mı?
Ama kamera beni görmüyor ki.
Olsun, seni görme... Ya seni görmemesine gerek yok ya da ben sana tutayım mı? Şöyle. Ya da illa seni görmem, görmesine gerek yok ama sen bilirsin yani.
Yok, görmedim. Görmedim ben.
Tamam.
Sesimi duyuyorum.
Tamam hadi. otuza kadar say, ben bekliyorum.
Bir,
Gözün kapalı.
iki,
Bak bakıyorsun bir dakika.
dört.
Arkadaşlar bakıyor.
Tamam, kapattım. Bir, dört, altı, on yedi, on iki, on üç, on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Göreyim arkadaşlar. Kadar saklanmaya ebe. Nereye gitti bu kız acaba? Arkadaşlar, siz gördünüz mü? Lorenzo nerede Bilge?
Gördüm. Balkondasın.
Sobe.
Ama ben gördüm.
Tamam, ben ebeyim. Şimdi sen sen oraya gidip saklanacaksın.
Tamam.
Ben buraya tutacağım. Bir dakika, şurayı tutayım. Sen gör. Şöyle arkadaşlar, annem burada. Ben de şurada dedim. Hadi ayağa kalkıp saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Önüm arkam sağım sol sol saklanmaya ne be? Arkadaşlar acaba anne nerede? Hmm. Anne, anne mutfaktasın.
Evet.
Sobe. Arkadaşlar hemen ben söylüyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ee, daha fazla böyle videolar e, görmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.